Hepinize selamlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Alesta'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alesta'dayız ve ticaret serimize kaldığımız yerden son gaz devam ediyoruz. Hemen bakıyoruz pazarda ne kadarlık bir satışımız olmuş. Yaklaşık yirmi dört wonluk harika bir satış olmuş. Şu parayı üstümüze çekelim ve totalde yirmi beş won'da bu bölüme başlıyoruz. Daha henüz simyaları satmamışız bile. Yani simyaları sattığımızda sadece kırk won aşağı yukarı simyalardan geliyor. E doğal olarak da üstümüzdeki parayla altmış altmış beş won'u çok rahat buluyoruz ki pazarda satılabilecek daha bir sürü itemimiz var. Arkadaşlar ilk itemimizle devam edelim. Görmüş olduğunuz üzere yedi tane elması arkadaşımız yetmiş iki M'e koymuş. Çok iyi bir fiyat. Hemen bu fiyata, bu yetmiş iki M'e daha doğrusu elması satın alıyorum ve bunu şimdilik bir won'dan pazara atıyorum. Piyasası çok değişken olduğu için artı da bilir, düşebilir, yani problem yok. Hatta bir won dokuz M'den pazara sallıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir arkadaşımız parıltılı mavi inciyi şöyle görmüş olduğunuz üzere on tanesini doksan M'e koymuş arkadaşlar. Hemen bunu bir satın alalım. Şu anki bunların güncel piyasası size de şöyle göstereyim. on dört M'den çok rahat gidiyor yani. Biz de bunları on dört M'den koyacağız. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş M'lik bir güzel bir karımız var. Böyle parıltılı incileri de arkadaşlar on üç dokuz yüzden pazara sallıyorum. Dediğim gibi her birinden dört M'lik karımız var. Hemen seri seri pazara sallıyorum bunları. Hayırlı uğurlu olsun bunlar da bizim için şimdiden, çünkü gerçekten iyi yakaladığımızı düşünüyorum. Pazarımızı aktif edelim. Totalde on tane cennet bilezik aldım artı altıya. Bunları artı yediye atacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bütün artı basmaları ile birlikte buraya vermiş olduğum para bir buçuk won. Yani bir buçuk won da sayılmaz aslında. bir won otuz M falan filan verdim yani. Şimdi buradan beş tane geçirsek bize getirisi iki won olacak. Çünkü cennet bileziklerin artı yedilerin tanesi kırk M arkadaşlar. İlkini denedik, biri geçti, çok güzel. İkinciyi deniyorum hemen seri hiç bekletmeden. İkinci de geçti, çok güzel hocam. Haydi bakalım üçüncü, dördüncü derken umarım güzel bir kar elde ederiz buradan. Artı yedi cennet bilezikler birazcık zor geçiyor arkadaşlar. Fakat şu an bir tık sanki şanslı gibi duruyoruz. beş tane geçirirsek dediğim gibi çok güzel kar elde ederiz ki altı tane geçirirsek diyecek yok. Fakat şu an öyle gözükmüyor. Ama ne olur hiç belli olmaz tabii ki de. Şu an üçüncüdeyiz. Bir tane daha denedim. dört oldu. Hocam beş gelir mi? beş gelirse eğer yetmiş seksen M'lik bir kar elde ediyoruz arkadaşlar ki bu da güzel bir kar. Fakat şu geçerse her şey çok güzel olacak. Geçmedi. Bu cennet bilezikleri kırk M'den satsak arkadaşlar totalde yüz altmış M'lik bir para oluyor. Yani biz de bir otuz verdik. otuz M kar elde etmiş oluyoruz. E ne yaptık hocam? Taş attık da elimiz mi yoruldu? Hayır tabii ki de. otuz M'de fena kar sayılmaz. Cennet bileziklerimizi de kırk dokuz yüzden pazara sallıyoruz arkadaşlar. kırk bir M'den satma dileğiyle cennet bilezikler gerçekten bu serverda iyi para bırakıyor. Şöyle pazarımızı aktif edelim. Şu yirmi M'i de üstümüze çekelim. yirmi M'lik bir satış olmuş. Ne satmışız bilmiyorum ama. Geçen bölüm hatırlıyorsanız bir yılan hazinesi almıştık arkadaşlar on tane ve gerçekten çok hızlı bir şekilde satmıştık. Yine arkadaşımız şöyle onlu onlu üç won yirmi dört M'den kurmuş. Şu an bunların tanesini kırk M'den satsak yaklaşık dört wonluk bir getirisi oluyor bize. Yani yetmiş beş M'lik gibi bir kar elde ediyoruz on tane sandıktan. Öncelikle şöyle bir onlu alıyorum. Sandıklarımızı da şöyle otuz dokuz dokuz yüz seksenden pazara sallıyoruz. Yani oradaki on K bizim için çok önemli değil. Birinci sırada olmak Çok daha önemli bizim için çünkü hemen satmak istiyoruz bunları. Hemen sattığımız takdirde çok kısa bir şekilde dediğim gibi yetmiş beş seksen M kasıyoruz. Bu da bizim için harika bir şey bence. Bir arkadaşımız şöyle görmüş olduğunuz üzere onlu sarı parlak parçaları yedi iki yüze atmış arkadaşlar. Bunların şu anda tanesi zaten yedi iki yüz ediyor. Arkadaş ya yanlış kurdu ya da bilmiyorum başka bir şey var. Fakat ben bunların hepsini şu an toplamaya başladım şöyle yedi iki yüzden. Gerçekten çok iyi bir fiyata koymuş ya da dediğim gibi yanlışlıkla koyduğu hiçbir fikrim yok. Ama yapacak bir şey yok hocam. Burası Metin iki, bulduğunu koparman gerekiyor. Yoksa seni ezerler. Şu sonuncuyu da birlikte çekelim sizinle arkadaşlar ve buradan elde ettiğimiz karı sizinle anlatamam. Çünkü görmüş olduğunuz üzere tanesi yedi M'den satılıyor ve biz on tanesini yedi M'den aldık. Normalde on tanesi yetmiş sekiz M ediyor ki arkadaş bu fiyattan kuracağına yanlışlıkla yedi M'den kurdu galiba. Bir fikrim yok. Fakat ben bunları şimdi hemen satmayacağım. Birazcık bekleteceğim, öyle satacağım arkadaşlar. Çünkü piyasasının düşmüş hali bu. Piyasasının çok daha arttığı oluyor yani. Bunların tanesinin on on iki M'e gittiği oluyor. O yüzden birazcık bekletelim. O şekilde daha fazla kar elde ederiz. Arkadaşlar uzun zamandır satamadığımız yakut küpeleri de arkadaşımıza yedi won'dan veriyoruz. Normalde biz bunları hatırlıyorsanız sekiz won almıştık ama piyasası şu an aşırı düştü ve bayağıdır da bekletiyoruz. Elimizden çıksın diye direkt yedi won'a veriyorum yani. Yüksek ihtimalle piyasası çok daha fazla düşecek. Arkadaş da belki artı dokuza deneyecektir. Bizim hiç şansımız olmadığı için ben o topa girmedim. Bence yedi won'dan gayet iyi verdik. Yani bir won gibi bir zararımız var. O da sağlık olsun yani. Problem değil. Şöyle bir tane Şahin kalkan buldum. yirmi şeytanı, sersemi, bir de sekiz gücü var. Bunu arkadaş yedi won'a koymuş. Bana bir tık ucuza koymuş gibi geldi. Bunu alıp dokuz won'a satmaya çalışacağız. Hatta önce bir on won'a koyarım. Sonra dokuz won'a düşürürüm. Sonra en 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 kötü sekiz won'a düşürürüm. O şekilde satmaya çalışırız. Şöyle yedi won'a satın alalım bunu. Az önce bir tane yakut küpe satmıştık hatırlıyorsanız. Onun parasıyla da bunu almış olduk. Şöyle hemen pazara bir on won'dan atalım. bir doksan beş serisi çekerken böyle bir kalkan çok arıyordum ve genelde piyasası on on iki won arası falan değişiyordu. Şu an bir tık ucuz geldi bana. O yüzden alıp denemek istedim. Bir şey kaybetmeyiz. Yine en kötü aldığımız fiyata satarız yani. Problem değil. on won'u attım. Şimdilik pazarda dursun bakalım. Şöyle bir şey denemeye karar verdim. Birazcık riskli tabii ki de ama Metin ikide risk almadan bir yerlere gelemiyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere üç sayfa şirken var. Birinci sayfada iki M'den yedi M'e çıkarken ikinci sayfada da on üç on dört M'e çıkıyor yani. Öncelikle şu şirkenlerin hepsini bir toplamak istiyorum. Size anlatayım ne yapacağım şeyi. Dediğim gibi bu birazcık riskli. Benim videolarımı izleyerek ticaret yapan arkadaşlar falan oluyormuş. Oyunlarda bana P M atıp söyleyen arkadaşlar oluyordu. Kesinlikle böyle bir şey denemesinler çünkü bundan ben mesul değilim. Ben burada gidecek olan bir won iki won'u göze alıyorum ve öyle giriyorum bu işe. Şimdi şirkenleri topluyoruz. beş M'den piyasasını bir tık arttırıyoruz ki biz bunları güzel fiyatlara satabilelim arkadaşlar. Şu anda kaça kadar geldi? on iki on üç M'e kadar geldi. Fakat bu topladığınız şirkenleri pazara hemen atmayacaksınız. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi iki tane dokuz aldım.
üç taneyi de on iki M'e alıyorum ve böylelikle piyasası on üç M'e kadar falan çıkmış oluyor. Bunda olay şöyle oluyor. Abi tamamen fokus olup bunu takip etmeniz gerekiyor sizin. on üç M'den aşağı kuran olacak mı, olmayacak mı? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki kuran olursa maalesef ki çekmek zorundasınız. Dediğim gibi riski bu. Fakat şiirken zor bulunan bir artı basma itemi olduğu için ben böyle bir riski göze aldım ki iki sayfada vardı zaten. Bakalım ne olacak? Zaten durumları beraber görürüz. Geçen bölüm hatırlıyorsanız buz parçası almıştık ve bayağı da bir iyi kar elde etmiştik arkadaşlar. Biz onları elli M alıp bir won'a satmıştık ki pazarda da satılmış zaten. Birkaç tane arkadaş yine piyasaya sokmaya çalışıyor bunları. Şu buz parçalarını öncelikle paramızın yettiği kadar çekeceğim. Şu yetmiş beş M'i de alalım ve sonra gidelim bir won bozdurup şu sonuncuyu da alalım arkadaşlar. yüz altmış üç tane arkadaş seksen sekiz M'e koymuş. Başka da yok zaten. Sonrası onlu onlu on beşli falan filan gidiyor. Şu sonuncu arkadaşımızın kurmuş olduğu yüz altmış üç tane buz parçasını da seksen sekiz M'den satın alalım ve bu almış olduğumuz buz parçalarını da şu şekilde pazara sallıyoruz. Bakın bunu satmak için yapmıyorum. Buz parçasının piyasasını arttırmak için yapıyorum. üç won'dan şimdilik sallıyorum. Fakat piyasaya tekrardan buz parçası toplu şekilde sokmaya çalışan arkadaşlar olursa onların elindekini de almaya çalışacağım. üç won'dan salladım buz parçaları dediğim gibi. Kızıl alev taşlarının da piyasasını şu an bayağı düşürmüşler. Bir arkadaşımız iki tane kızıl alev taşını bir won'a koymuş. Birazcık alıp bunları stoklamak istiyorum aslında bakarsanız. Çünkü seksen doksan M'e sattığımız, hatta bir won'a sattığımız zamanları hatırlıyorum arkadaşlar bunları. Şöyle birkaç tane almak istiyorum bir won'dan, ikişer ikişer. Bunları üretmek gerçekten çok sıkıntı. O yüzden yani piyasasının artmama gibi bir ihtimali olması sıfır. Şöyle ellişer M, yani tanesi elli M'e gelecek şekilde on tane aldık. Bence buradan çok güzel bir kar elde edeceğiz. Piyasası birazcık artınca bunları da pazara sallayacağım zaten. Arkadaş erken oturdu ama hiç problem yok. yirmi beş M'e koyduğu saç modelinin otuz dokuz M olduğundan haberi belki yoktu. Belki de olacak şimdi. Şöyle iki tane saç modeli var arkadaşlar. yirmi beş yirmi dokuz. Şunların ikisini de bir önce bir satın alalım şöyle. Bir tane de yirmi dokuz burada. Bunları hemen otuz dokuz M'den pazara sallayalım. Ekstra olarak da bu videoya arkadaşlar iki yüz iki yüz elli like arası geleceği yönünde bir istihbarat aldım. Acaba bu videoya hocam biz senin like'ını esirgemeyiz, biz senin like'ını veririz, sen bu konuda endişe etme mi diyorsunuz? Yoksa çoktan biz o like butonuna bastık bile diyor musunuz? Arkadaşlar şöyle iki yüz tane ağır kemeri iki won'a buldum. Hemen bunu çekiyorum hiç bekletmeden. Bu ağır kemerlerin şu andaki piyasası size şöyle göstereyim. Tanesi yedi yüz sekiz yüz K'dan gidiyor ama bu en ucuz fiyatı. Normalde görmüş olduğunuz üzere bir M, iki M, üç M'e kadar falan çıkabiliyor. Ki şu anda piyasası bir tık da düşmüş gibi. Biz bu iki yüz taneyi niye aldık? E tabii ki de toplu satmak için aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşım biri on tanesini on beş M'e koymuş. yirmili yirmili ayırmış olduğumuz ağır kemerleri de pazara sallıyorum arkadaşlar. Şöyle yirmi tanesini otuz M'den sallıyorum. Fakat pazarda çok fazla yerimiz olmadığı için, hatta hiç olmadığı için geri kalan ağır kemerleri pazara atamıyorum. Pazarda item satıldıkça ben bunları pazara tekrardan Yollarım. Şöyle otuz R M'den koyduk bunları. Gerçekten bir, bir buçuk won'a yakın bir karımız olacak ki hepsini bugün satmayı da düşünmüyorum. Yani üç dört saat sonra zaten fiyatı artar. Çünkü ağır kemer, titan dioksit gibi şeyler bu tarz serverlarda piyasası çok değişken olan itemler. O yüzden bekletmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar az önce buz parçalarına bakarken bir tane arkadaş buz parçası koymuş pazara. Görmüş olduğunuz üzere buz parçalarında üç sayfa var ve bir tane arkadaş yüz doksan yedi tane buz parçasını doksan sekiz M'e koymuş. Şimdi ben bunu alıyorum. Böyle yüzde olarak ikiye ayırıyorum ve şurada kalan doksan yedi taneye üç tane daha ekleyip onu da yüzlüyorum ve bunları pazara da şöyle yüzlüsünü bir buçuk won'dan indiriyorum arkadaşlar. Artık fiyatını bir tık düşürmeye başlayabiliriz. Çünkü gerçekten bir tık buz parçası piyasasını ele geçirdiğim gibi hissediyorum. O yüzden bir buçuktan bunları hemen elimizden çıkartmamız lazım. Zaten söylemiştim size üç won gösterişli bir fiyat diye. O yüzden normal satmamız gereken fiyat bunları bir buçuk won'da aşağı yukarı bir buçuk won'dan da attım. Şimdi gitmesini bekleyebiliriz. Bir de sarı parlak parçamız vardı hatırlıyorsanız yüz tane almıştık. Onları da şu şekilde pazara atıyorum. altı won doksan dokuz M'den pazara sallayacağım. Şu an yüz tanesi yedi won falan ediyor. E biz de bir tık öne çıkmak için altı won doksan dokuz M'den atıyorum dediğim gibi. Şöyle pazarımızı aktif edelim. Şimdi ben size çok kısa bir şirken olayını anlatayım. Ne oldu ne gitti merak eden arkadaşlar vardır muhtemelen. Arkadaşlar şirken olayına ben tutunamadım. <laughs> Neden tutunamadığımı söyleyeyim size. Gece yattıktan sonra piyasayı bayağı bir düşürmüşler. Normalde ben piyasayı en üstte tutmaya çalışıyordum. Fakat piyasayı düşürtüp ve piyasaya da bir sürü şirken sokmuştu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere yedi M'e kadar düştü. E Bero ne olacak? Sen bu ettiğin zararla mı kalacaksın? Hayır tabii ki de arkadaşlar. Burada kırk iki tane şirken var. Bunları bekleteceğiz. Herhangi bir eksiğimiz yok. Zaten şirkenin fiyatı değişkenlik gösteren bir item. Ben şirkenin yirmi M'e bile satıldığını görmüştüm bu serverda. O yüzden bekleteceğiz. Piyasası arttığı zaman piyasaya süreceğiz. Kızıl alev taşlarını almamızın üstünden yaklaşık altı yedi saat geçti ve görmüş olduğunuz üzere piyasası yetmiş beş M'e kadar çıkmış arkadaşlar. Biz dün iki tanesini bir won'a alırken de şu an bir buçuk won'a kadar çıkmış. Pazara toplamda altı tane kızıl alev taşı atacağım. Bunları da iki won'dan atacağım. Yani tanesini bir won'a satmış olacağız. Biz elli M almıştık hatırlıyorsunuz. Burada her birinden bir won'luk bir karımız olacak. Şöyle altı tane pazara atalım. iki won olacak şekilde. Buraya da bir tane attım. Şu dört tane şimdilik üstümde kalsın. Ne olur ne olmaz diyelim. Normalde Metin ikide sandık açmanın hiçbir karlı yanı yoktur arkadaşlar. Fakat durmadan al sat yapılmaz. Arada bir şansımızı deneyelim diye de şöyle bir altı tane Nemere sandığı aldım. üç açımlık yine. Ben diğer sandıklara göre Nemere'yi bir tık daha iyi buluyorum. Şöyle açmaya başlayalım yavaştan. İşte bu yüzden iyi buluyorum. Ejderha alevi aldık. Zaten bu sandıkların parası çıktı. Her zaman bu tongaya düşüyoruz. Genelde bu sandıkları şu an açmayıp satsak çok güzel bir kârdayız. Ama ne yapacağım? Bizim de makaramız bu. İnsanoğlu hep daha fazlasını istiyor. İkinciyi vurdum. Ruh kemeri geldi. Belki bir... Oğlum bayağı iyi açtık lan. Yani üç açımlık bir sandık açtık. İçinden çıkan üç item de gerçekten para edecek item. En fazlası bu tabii ki de. Geçit bileti çok fazla para etmiyor da. Neyse vurmaya başladık. Pot geldi. E, kırmızı ejderha, cartçurt, gümüş kenet. Bir arka... Aha geldi kral. Vallahi geldi. Bugün akıyor. Bugün akıyor maşallah. Bu arada şu gümüş kenetlerini bir arkadaş biriktir sat iyi para ediyor falan demiş ama hocam bunlarla pek uğraşasım gelmiyor aslına bakarsan. Şöyle biz devam edelim açmaya. Yan kaldık bir tane. Bir tane bronz kenet aldık.
Alo, bu şaka mı? Abi yani bu sandıklar gerçekten okunmuş falan ya da bu sandıklar büyük ihtimalle Deniz Ünlü'nün kastığı sandıklar arkadaşlar. Mis gibi emek kokuyor yani. Devam ediyorum. Duygu çantası lazımdır hocam. Duygularımıza eklenmiş bir tanesi. Yank geldi. Ne geldi? Kristal bilezik, cennetin gözü küpe, boş kanapı. Bir tane de gösterişli kemer. Biz zaten almamız gereken her şeyi aldık arkadaşlar. Şu üç item bize fazlasıyla yeter artar bile. Hemen hiç vakit kaybetmeden de bunları pazara atalım. Karımıza kar katalım. Şöyle titan dioksitleri iki won'dan pazara sallıyorum. Bunu da iki won'a atalım ve ejderha alevini de arkadaşlar bir won beş M'den atacağım pazara. Ruh kemeri çok fazla para etmiyor. Artı sıfır olduğu için dört yüz K'dan öyle elimizden çıksın diye atıyorum. Geçit biletinde iki iki yüz elliden pazara sallıyorum ve toplamda biz buradan ne kadar kar elde ettik? Sadece titan dioksitlerden dört won kar elde ettik arkadaşlar. Ejderha alevini maliyete saysak yani bunlar da işte iki won, dört won, beş M gibi bir kar elde ettik. Mis gibi bence açılabilecek en verimli sandıktı. Bu arada simyalarla ilgili birkaç arkadaş geçen videoda sormuş hocam bu simyalar ne olacak diye. Arkadaşlar şu an bunları satmak istesem hemen satarım ama size de söylemiştim. Şu an Nesne Market'te kor çarkı var. Piyasayı çok fazla düşürdüler. Zaten bu simyaları çok güzel fiyatlara satacağız. Şimdilik durmasına bir mahsur yok. Savaşçı kasklarına bakarken bir tane korku maskesine denk geldim. sekiz kanamalı korku maskesini arkadaş elli beş eme koymuş. Hemen diğer sayfaya baktığımda da burada bir tane sekiz zehirleme, bir tane de yine sekiz kanamalı bir arkadaş korku maskesi satıyor. Öyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Bunların bir tık fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum. Yani bir, bir buçuk won'a gider gibi geliyor bana. O yüzden bu üç tane kaskı öncelikle almak istiyorum. on üçüncü sayfaya geldi galiba. Bir tane de burada var. Şu zehirlemeliyi de alıyorum. Ve son olarak sekiz kanamalıyı da satın alıyorum. Bir tık fiyatını arttırarak sallıyorum. Yani bir buçuk won'dan atacağım. bir buçuk won'dan gitmezse en baba bunları bir won'dan satarız diye düşünüyorum. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle şunu da bir buçuk won'dan atalım. Eğer bir buçuk won'dan satarsak, şu an bunu pazara atamıyorum çünkü pazardaki won sınırını geçiyoruz ya da yang sınırını bilmiyorum. Bir buçuk won'u atamıyoruz. O zaman bu şimdilik dursun. Bir won'u atabiliyor muyuz peki hocam? Bir won'u deneyelim. Bir won'u attık arkadaşlar. O zaman şimdilik bu bir won'dan <laughs> kalsın. Bu diğerleri de bir buçuk won'dan dursun bakalım. Dediğim gibi bunları bu fiyata satarsak çok güzel kar elde ederiz ama bu fiyata satmak zorunda da değiliz. En baba bir won'a satarız ama. Zaten sizin de görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar pazarı tıka basa doldurduk. Bu saatten sonra item alıp satmaya çalışmak hem sizi hem de kendimi kandırmaya çalışmak olur. Üstümüzde iki won kırk iki M kaldı. Bu da kalsın, problem değil. Yavaştan da bu videonun burada sonuna gelsek yeridir diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bir konuda da size teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten like konusunda elinizden geleni yaptığınızı görüyorum. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olun. Varlığınızı çok içtenlikle hissettiriyorsunuz. Eksik olmayın. Bu videoyu ben size like butonuna beğenmişsiniz, like butonuna basabilirsiniz. Onun haricinde yorumlar kısmına yorum ve düşüncelerinizi yazıp kanala abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoya kadar hayatta her ne yaşarsanız yaşayın, canınızı sıkmamanızı temenni ederim. Çünkü gerçekten bu yaşamaya çalıştığımız hayat çok da kayda değer bir hayat değil. Bunu her seferinde söylüyorum. Sizin bilmediğinizden değil, sadece hatırlatma amaçlı söylüyorum. O halde bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Barış.
There's a fence around it. Ain't nobody breaking down my wall. My heart.